Evet arkadaşlar, bakın burada kocaman bir pamuk şeker var.
Tamam.
Hem de pes pembe bir tane. Çok güzel.
Köpek değil. Köpek de bakıyor. Yana bak. Peri de yanında şakası.
İşte bunun gibi olacak.
Ağaca benzedi. Bak sen ablam ki ağaca benzedi.
Yok, pek benzemedi ama işte.
Tam ağaca.
Yo.
Sesini anlamaya başladım.
Yavaş yavaş altı da oluyor, alt tarafı.
Bu arada çok büyük oldu. Benimki çok büyük olmadı ama.
Hayır, büyük.
Ama senin bu tarafı <laughs> birazcık garip oldu. Saçı oldu onun seninkine. Benimki saçı yok.
Oo, çok şeker var benimkinde.
Anne şeker az kaldı. Az kaldı şeker.
Ay, çok güzel. Şurada var. Tamam, aldım.
Şeker bitti anne. Anne 5 dakika bekle azıcık vardı olsun birazcık. 5 dakika bekle. Anne ablam çok büyük oldu. O bu benimki. Bu benim olacak. Çok büyük ama ablam. Ablamdan daha büyük.
Tamam, seninkisi de aynı bu. Ay, pamuk şeker. Çok tatlı.
Beni çekme.
Çok tatlı.
Daha büyük.
Bakar mısınız?
Kamera da varsın, beni koyma.
Hop, ay bak.
Isır.
Bakın. Sırayım. Nasıl sıcacık ve
Benimki çok büyük olmadı.
çok güzel.
Oldu Akın, eri yumuşak.
Olmadı ki büyük benimki.
Azra, tutar mısın bunu?
Şeker lazım mı? Ha, şeker varmış şurada.
Tamam, şunu. Tuttum. Ay, çok tatlı.
Akın, bu çubuklar yaramay lazım.
Bakar mısınız? Böyle.
Yerden çubuk alalım.
Aa, bu kocaman. Bu bir şey olmayacak mı? Yiyeyim mi?
Hadi ya. Kaç saat bekleyeceğiz kocaman?
Yaladım biraz.
Kamerayı kapar mısın?
Anne azıcık beklesene.